Herkese selam. Efendim bugün Kanton Sankt Gallen'e bağlı Buchs şehrindeyim. Ee, Wettingen'de bulunan Black Jack Shisha Lounge'ın işletme sahibi Kenan Akcan buraya iç tasarımı, konforu ve menüsüyle fark yaratan müthiş bir mekan açtı. İlk önce biz Kenan Akcan'ı tanıyalım. Akabinde de e, mekan hakkında e, bilgi alalım biraz. Kenan abi, önce seni biraz kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Fatih hoş geldin. Ee, ben dediğin gibi Kenan ismim. on altı senedir burada İsviçre'de yaşıyorum. Doğudan geldik, doğuluyuz, Bingöllüyüz. Allah'a şükür aslımızdan, kişiliğimizden hiçbir zaman taviz vermedik. Ne olduğumuz belli, herkes bizi de iyi tanıyor. Uzun zamandır ticaretle uğraşıyorum İsviçre'de. Ee, Doğuda gelip de burada bir şeyleri başarmak, uğraşmak, yapmak kolay bir iş değildir. Emek ister, bedel ister. Bu bedelleri de ödedik. Bugün de buralara kadar geldik. Allah'ıma şükürler olsun. Mutluyuz, huzurluyuz.
Ne güzel, ne mutlu sana. Kenan abi, e, mekanını gezdim, gördüm zaten, e, bayağı da bir çekim yaptık. E, bize mekan hakkında biraz bilgi verebilir misin abi? Bu mekan açma fikri, burada açma fikri nasıl doğdu?
Şimdi burada açma fikri nasıl doğdu? Öncelikle bu bölgede güzel bir nargile bar eksikliği vardı. Biz de bunu gördük. Kendim de çok geziyorum. İsviçre genelde hemen hemen her kantonda yolum düşüyor. Dolaşıyorum, eşim, dostum, arkadaşlarım var. E burada da öyle bir eksiklik görünce e, K O P da bize böyle bir iş yapmamız için bize bir olanak sağladı. Geldik, gördük mekanı, beğendik, kiraladık. Bir buçuk senedir de uğraşıyorum. Her şeyle kendim bizzat ilgilendim. Mobilyasından tut, dekorasyondan tut, yani her şeyini bizzat kendim birebir uğraştım, ilgilendim, yaptım. Umarım güzel bir şey yapmışımdır. İnsanların beğenmesi benim de otomatikmen gönlümün rahat olması. Beni daha da çok sevindiriyor yani.
Kenan abi, gelenlere ben zaten sordum mekanı nasıl buldunuz falan. E, tasarıma bayıldıklarını söylediler abi. Gerçekten muhteşem olmuş.
Allah razı olsun onlar da beğendilerse kendilerine hep herkese, buraya bizi ziyarete gelen, nargilemizi tercih eden herkese, küçüğünden büyüğüne kadar herkese teşekkür ediyoruz. Her zaman kapımız açıktır.
Herkese de gönlümüz açık diyelim.
Kenan abi, e, burada sizin hedef kitleniz kimlerden oluşacak abi? Yani daha çok kimler gelecek buraya veya bir yaş kategorisi vesaire var mı?
Bizim hedef kitlemiz e, şu an on sekiz yaş üstü alıyoruz. İlk günümüz bugün. Allah'a şükür güzel geçti. Bizim hedefimiz buradaki dem, yani böyle oturaklı insanlar, kendini bilen, e, yemesini, içmesini, eğlenmesini bilen insanlara hitap etmek istiyoruz. Güzel bir atmosfer yakalamak istiyoruz. Ondan sonra buradaki halk böyle bir mekanın Buchs'ta eksikliğini bana hissettirdiler. Bu kanton polisi olsun, bu Gemeindesi olsun, kanton Behördeleri olsun, hepsiyle yetkililer. Herkesle az çok görüşmelerim oldu bu mekan konusunda. Hepsi de bana böyle bir mekanın eksikliğini söyledi. Ben de ona göre tasarım yaptım. Ne kadar güzel yapabilirim, mekanı nasıl onlara nasıl ağırlayabilirim? Bunun hesaplarını yaparak böyle bir şey ortaya çıkardım.
Ve müthiş bir şey ortaya çıkmış abi.
Valla e, <laughs> önemli olan işte insanların yaptığı şeyi bilmesi. Hani bir işi yapıyorsan ne iş yaptığını bilmen gerekiyor. O işi nasıl güzel yapabilirsin? Daha da çok ön plana nasıl çıkarabilirsin? Onun hesabını yaptığın zaman başarı kendi kendine geliyor zaten.
Kenan abi, bu korona sürecinde e, böyle bir e, girişimde bulunmak seni düşündürdü mü? Yani korkuttu mu yoksa?
Valla korona var diyorlar da biz bir şey görmüyoruz. Yani korona bizi korkutmuyor çünkü neden? Riziko yapmadan ekmek yiyemiyorsun bu dünyada. Ee, rizikoyu seviyorum. Hayatımız rizikoyla geçti. O yüzden hiç düşünmeden girdim. Ee, yani para önemli değil. Harcadım, ettim, şunu yaptım, bunu yaptım. Benim için fazla bir önemi yok. İnsanın gönlü zengin olsun. Kişiliği temiz olsun. Ne diyeyim yani?
İlgi nasıl olur abi sence buraya?
Burası Fatih, ben sana şöyle söyleyeyim. Bu ilk günümüz, gördün zaten. İnan bana burası bir numaralı, İsviçre'nin bir numaralı nargile barı pozisyona gelme ihtimali çok büyük. Neden dersin? Çünkü nargilemiz çok güzel. İnsanlar çok beğeniyor. Ee, insanlar konforlu, rahat, insanların bizi tercih etmesi güzel bir şey. Biz de buna layık olmaya çalışıyoruz.
Abi elinden geleni zaten yapmışsın yani gerçekten. Gelen herkesin rahat edebileceği bir yer yapmışsın.
Çünkü biz şöyle diyoruz, bizim felsefemiz şudur. Müşteri bizim için könüktür.
Şimdi kral, kral müşteri olduğu zaman sen onlara güzel hitap ettiğin zaman, onlara güzel hizmet verdiğin zaman o insanlar seni yarı yolda bırakmaz. Biz bu işte yeni değiliz. Dört senedir bu işle uğraşıyoruz. İşimiz artık nargile diyelim. Nargile işi yapıyoruz. Mutluyuz. Yani şu ana kadar da güzel gidiyor. Herkese de güzel mekanlar yapma tavsiyesinde bulunuyorum. Şimdi nargileyi yaparsın ama hak etmen, yani hakkını vererek yapmak en güzel şeydir. Çünkü herkes nargile açabilir ama önemli olan kaliteyi konuşturmak, insanlara hizmeti sunmak, insanları ağırlayabilmek. Bizim felsefemiz odur.
Kenan abi, sen bu sektöre iddialı bir giriş yaptın abi. Yani Wettingen'deki Blackjack'ten birlikte şimdi ikincisi geldi. Ee, peki hedefte neler var abi? Ne- neleri hedefliyorsun?
Valla Fatih, şöyle diyeyim sana, bu nargile bar konusunda fazla bir aslında bir tecrübem de yok. Ama gördüğüm kadarıyla şimdi Wettingen'den biz başladık bu işi yapmaya. İnsanların bizi tercih ettiğini gördük. Biz de düşündük, taşındık. Dedim bu işi nasıl daha güzel yapabiliriz? Biraz daha büyütelim, güzelleştirelim. Black Jack ismini İsviçre'de tanıtalım. Herkes tanısın, herkes rahat gelsin, otursun, eğlensin, nargilesini içsin, muhabbetini etsin, eş dost. Bizim derdimiz insanların mutlu olması. Bizim mekanımızda mutlu olmaları, memnun olmaları bizi memnun ediyor. Bu bize yetiyor zaten.
Kenan abi, peki bir zincirleşme olacak mı? Yani üçüncü şube, dördüncü şube e, bunun arkası gelecek mi? Böyle bir planın var mı abi?
Allah artık kısmet diyelim ona. Yani olur, düşüncemiz var. Ama işte dediğin gibi korona eğer ki engel olmasa hedefimiz daha güzel yerler yapmak, daha da başarılı, daha da büyümek. Ee, İsviçre'de güzel, sağlam bir nargile aleminde güzel bir isim yapmak ve hakkını vererek yürütmek.
Peki Kenan abi, kendini başarılı görüyor musun? Görüyorsan bunu neye borçlusun abi?
Fatih, ben şöyle söyleyeyim sana, küçüklüğümden beri e, ticarette e, uğraş, yani atıldığım her işte her zaman en güzelini yapmaya çalıştım. Başarılı olmak için uğraştım. Bir işi yarı yolda bırakmayı sevmem ben. Ben bir işe başladım mı sonunu getirmem gerekiyor. Başarılı mıyım? Bence başarılıyımdır. Ee, insanların beni başarılı görmesi, Blackjack'in böyle güzel bir e, atmosfer yakalaması nargile barda.
bizi memnun ediyor. Bu da bizim başarılı olduğumuzu gösteriyor sanırım.
Peki başarını neye borçlusun abi?
Başarımızı kişiliğimize bir de dürüstlüğümüze diyelim. Hani Allahu Teala diyor ki sen dürüst ol, ben sana her zaman kapıyı açarım diyor. Biz de o yüzden dürüstlükte taviz vermiyoruz. Kimsenin hakkını yemiyoruz. Kimsenin malını çalmıyoruz. Ee, bence budur yani.
Başarılıyım diyorsun abi. Okay.
Ben kendimi methetmeyi sevmem. Ee, insanlar bizi başarılı gördü mü demek ki başarılıyız yani.
Kenan abi senin için e, vizyon sahibi, vizyoner bir kişi diyorlar. Yaptığı işlerle fark yaratıyor diyorlar. E, sen bu konuda neler söyleyeceksin abi? Gerçekten vizyoner misin?
Benim vizyonum e, geniş bir vizyona sahibim, evet. Bunu bütün ailem de söylüyor. E, vizyonu olmayan bir insan zaten başarılı olamaz. İnsanlar da bizde bunu görmüşse, bizim vizyon sahibi olduğumuzu düşünüyorsa ben bütün herkese teşekkür ediyorum. Mesela benim hayatta kendime örnek aldığım bir sürü insanlar vardır. Ve ben bu insanları gerçekten takdir ediyorum bazı konularda. Başarı yakalamışlar, sıfırdan tepeye çıkmışlar. Ben de bunlarından birisi diyeyim yani, hedefim o. Sıfırdan ben de zirveye çıkmak yani. Bütün hedefimiz bu yani.
Black Jack ismini e, İsviçre'de en üst sıralara yazdırmayı başardın abi ki bu da devam ediyor. Bu konuda kendinden gurur duyuyor musun abi?
Gurur duyuyorum, evet. Yaptığım işte başarılı olduğumu sanıyorum. İnsanların da bize göstermiş olduğu ilgiden dolayı biz de herhalde başarılıyız. Ee, galiba ben öyle düşünüyorum yani.
Ç- Çok mütevazısın abi bu arada.
Allah razı olsun da yani gerçekler budur.
Peki böyle e, zor günler geçirdin mi abi? E, veya geçirdiğin zor günlerde yanında olan özel birileri var mı? Özel arkadaşların, dostların var mı? Bu zor günlerini, geçmişini göz önünde bulundurduğunda e, onlara geri dönüşün nasıl oluyor abi? Sen de onlara el falan atıyor musun? Yardımcı oluyor musun o kişilerin zor günlerinde?
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, zor günlerim oldu. Benim yaşantım, eğer ki bir gün film yapsam, inan bana dünyada bile Oscar alabilecek şekilde bir yaşantım var. Gerçekten çok zor günlerimiz oldu. Ben fakir bir aile çocuğuyum. Çocukluğumdan beri. Dostlarım var, arkadaşlarım var, kardeşlerim var. Ee, tabii ki menfaat için yanaşan arkadaşlar demeyelim. Gerçekten böyle kardeş gibi bizimle dolaşan, kardeş gibi yanımıza gelen, kardeş gibi bizimle acısını, tatlısını, her şeyini paylaşan dostlarımız elbette ki var. Ee, onlarla da ben paylaşmayı seviyorum.
Para kazandığım zaman ben paramı insanlarla da yemeyi seviyorum. İnsanlarla harcamayı seviyorum. Pastayı her zaman bölüşmeyi severim ben. Ee, egoist biri değilim. Çünkü ben şunu biliyorum. Bu dünyada gittiğin zaman maalesef ki hiçbir şey beraber götüremiyorsun. O yüzden imkanın e, elverişli olduğu sürece fakire, fukara yardım etmeyi çok seviyorum.
Peki farklı sektörlerde falan iş yapma ihtimalin var mı Kenan abi? Yani böyle bir düşüncen var mı?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, aslında shisha bar benim gerçek işim değil. Tabii ki uğraştığım ticaretler var, uğraştığım işler var. Uğraştığım her işte başarılı olmuşumdur. Ee, her işi de yaptım, her işi de seve seve yapıyorum. Severek yapıyorum, saygı duyarak yapıyorum. O yüzden başarı kendinden geliyor yani. Allah diyor ya, sen dürüst ol, ben sana kapıyı açarım, rahat ol.
Peki son olarak e, vermek istediğin bir mesaj, söylemek istediğin, bunlara eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Bunlara eklemek istediğim şudur. İnsanlar arkamızda konuşuyor, insanlar arkamızda atıp tutuyor. Sadece isim üzerinde yorum yapan insanlara tek bir mesajım var. Bir insanın arkasında konuştuğun zaman o insanı önce tanı, ondan sonra onun arkasında konuş. Tanımadığın bir insanın arkasında konuşmak güzel bir şey değildir. Ben burada bütün İsviçre genelinde yaşayan Türk olsun, Kürt olsun, yani bizim halkımızdan insanlara hepsine bir tavsiyem. Her ne olursa olsun dürüst olmayı denesinler. İnsan olmayı öncelikle insan olmayı öğrenelim. İnsanlara nasıl davranmamız gerektiğini öğrenelim. Başarı kendi kendine gelmiyor. Uğraşıp yapmak gerekiyor. E bir insan da eğer ki başarılıysa iş hayatında olsun, e, özel hayatında olsun, eğer bir başarı yakalıyorsa bence bunu hemen kötüye yorumlamamak gerekiyor. Başarılı bir insana destek verip onu yüceltmek hiç kimseye kaybettirmez. Tam aksine kazandırır. Bunu becerirsek herkes bence mutlu ve memnun olur. İnsan olalım, zaten öleceğiz. Öldüğümüzde de insanlar arkamızda Allah rahmet eylesin desinler. Dürüstlükten taviz vermeyelim. Dürüst olalım. Dürüst olduğumuz sürece de Allah her zaman dediğim gibi ee, yani rızkını verir.
Kenan abi ben çok teşekkür ederim. Mekanın tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka bir gün veya ilerleyen zamanlarda yine e, farklı konularda konuşmaya devam ederiz abi. Yine o zaman da bir röportaj yaparız. Çok teşekkür ediyorum. Bizi de ağırladın abi. Hayırlı uğurlu olsun. E, efendim bugün Sankt Gallen'de bulunan e, Buchs şehrindeydik. E, Kenan Akcan burada müthiş bir e, nargile bar açtı. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.